Bir aslanın hayattaki en büyük düşmanı nedir sanıyorsunuz? Çitalar mı? Hayır. Asıl tehlike düşündüğünüzden çok daha yakın. Çünkü aslanın gerçek düşmanı yine bir aslandır. Afrika savanlarında her gün görünmeyen bir savaş yaşanır. Bir sürünün kaderini belirleyen şey avlar değil, rakip erkeklerdir. Aslanlar arasındaki en büyük mücadele toprak savaşıdır. Erkek aslanlar bir bölgeyi ele geçirmek için kendi türleriyle savaşır. Kazanan her şeyi alır, kaybeden ise bazen hayatını bile kaybeder. Yeni gelen bir erkek aslan sürüyü ele geçirmek için ilk olarak yavruları hedef alır. Çünkü kendi soyunun devam etmesi için rakip yavruların yok olması gerekir. Doğanın en acımasız kuralı budur. İşte bu yüzden erkek aslanların ömrü boyunca süren bir savaşı vardır. Bölgeyi korumak ve sürüyü savunmak. Erkekler savaşır ama sürünün gerçek liderleri dişi aslanlardır. Avın büyük çoğunluğunu onlar yapar. Koşu hızları saatte 60 ila 65 kilometreye ulaşabilir. Av sırasında kusursuz bir koordinasyonla ilerlerler. Biri sürüyü yönlendirirken diğerleri pusuya yatar ve doğru an geldiğinde ölümcül saldırı başlar. Dişi aslanlar aynı zamanda yavruların tek koruyucusudur. Yeni bir erkek sürüye katıldığında yavruları saklamak için her şeyi göze alırlar, gerekirse kendi hayatlarını bile. Aslanların en etkileyici özelliklerinden biri kükreme gücüdür. Bir aslanın kükremesi 8 kilometre uzaklıktan duyulabilir. Bu sadece bir ses değildir, bir uyarıdır. Bir aslan kükrediğinde savana susar. Çünkü herkes bilir, bu toprakların bir sahibi var. Aslanların çenesi olağanüstü güçlüdür. Bir ısırıkta yaklaşık 650 PSI basınç uygularlar. Bu basınç bir kemiği kolayca kırabilir. Ama aslanlar sadece güçlü değildir. Aynı zamanda duygusal canlılardır. Yavrularının kokusunu ayırt ederler ve kaybettikleri sürü üyeleri için yas tuttukları bile görülmüştür.
Bir yavru aslanın yetişkinliğe ulaşma şansı yalnızca %20'dir. Çoğu açlıktan, rakip erkeklerden, leoparlardan veya hastalıktan ölür. Yavrular ilk 2-3 ay boyunca çok savunmasızdır. Bu dönemde dişi aslanlar avlanmaz, yavruların yanında bekler. Yavru aslanlar oynarken aslında önemli şeyler öğrenir. Avlanmayı, takip etmeyi ve hayatta kalmayı. Her oyun gelecekte verecekleri mücadeleye hazırlıktır. Bir erkek aslan 2 yaşına geldiğinde sürü onu dışarı atar. Bu kovulma doğal bir süreçtir. Genç erkek kardeşleriyle birlikte yeni bir hayat kurmak zorundadır. Aylarca tek başına dolaşır ve av bulmakta zorlanır. Bu döneme sürgün yıllar denir. Bu zorlu yıllar bir genç aslanı ya öldürür ya da gerçek bir kral yapar. Aslanlar fillerle karşılaşmak istemez. Bir fil tek darbede bir aslanı öldürebilir. Sırtlanlar ise aslanların en büyük rakiplerindendir. Sayısal üstünlükleri olduğunda çok tehlikeli olurlar. Bir grup sırtlan bir dişi aslana saldırabilir veya avını çalabilir. Ancak sırtlanlar ile aslanlar arasındaki bu rekabet savananın doğal dengesini oluşturur. Aslanlar kral olarak görülür çünkü güçlüdürler, cesurdurlar, koruyucudurlar ve bir aileyi yönetirler. Bu özellikler onları doğanın en etkileyici sembollerinden biri yapar. Aslan bize şunu hatırlatır. Bu dünyada en güçlü olan değil, en çok uyum sağlayan hayatta kalır.